YouTube etiket nedir, nasıl eklenir? Ömer Yoluk tarafından yayınlandı. İnternet dünyasında artık firmalar ya da kişiler öne çıkmak için arama motorlarının ya da sosyal medya uygulamalarının algoritmalarına uygun hareket etmek zorundadır. Arama motorlarında ön sıralara çıkmak için bu dokunuşlar çok önemlidir. Son zamanlarda dünyada ve ülkemizde en çok para kazandıran uygulamalar arasında olan YouTube izlenme sayısını arttıracak ve üst sıralara çıkmanızı sağlayacak video paylaşımı yapmanız gerekmektedir. YouTube hesabınız üzerinden yaptığınız video paylaşımlarında kullanıcıların yazacakları anahtar kelimelere dikkat ederek optimize yapmalısınız. YouTube etiket oluşturucu araçlar burada işinize yarayacaktır. Videolarınızda doğru etiketleri ve doğru açıklamaları girerseniz sayfanıza ve videonuza trafik çekebilirsiniz. Ayrıca arama motorlarında da kendinize üst sıralarda yer bulabilirsiniz. Şimdi gelin sizinle YouTube etiket nedir, nasıl yapılır, etiketleri nasıl optimize edilir gibi detaylara bakalım. YouTube etiket nedir? YouTube etiket, hashtag, YouTube arama sonuçlarında listelenebilmek için kullanıcı deneyimlerine uygun olarak oluşturmanız gereken anahtar kelime dizinleridir. Kullanıcıların bir videoyu izlerken sağ tarafta yer alan panelde kullanıcıların farklı bir linke tıklamadığında önerilen listede yer almanızı sağlayan açıklamalardır. Ayrıca etiketler videonuzun belli bir sınıflamaya girmesi için mutlaka kullanmanız gereken detaylardır. YouTube'lar tarafından da sıklıkla kullanılan bu etiketleri oluşturmak için çok profesyonel olmanıza gerek yok. İşte size YouTube etiket işlemini nasıl yapacağınıza dair ipuçları. SEO uyumlu YouTube etiketleme nasıl yapılır? YouTube etiketi yapma işlemi son derece basit ve pratik bir işlemdir. Bunun için kullanabileceğiniz araçlar vardır. Biz size daha çok etiket oluştururken etiketinizin nasıl olması gerektiğine değineceğiz. Böylece YouTube üzerinde kolayca indeks alabilmek için ne yapmanız gerektiğini çok daha iyi anlayabileceksiniz. Hedef anahtar kelime kullanımı. Videolarınızda kullanmak istediğiniz ilk etiket mutlaka hedef anahtar kelimenizi barındırmalıdır. Sıralamalarda öne çıkmak istiyorsanız bu hususa dikkat etmelisiniz. YouTube SEO uzmanları ilk etiketinizde hedef anahtar kelime ve kelime öbeğinizin aynı şekilde geçirilmesini tavsiye etmektedir.
Videonuzun YouTube etiketi nedir, nasıl yapılır ismiyle yüklendiğini varsayalım, ana anahtar kelimeniz. Videonuzun YouTube etiketi nedir, nasıl yapılır ismiyle yüklendiğini varsayalım, ana anahtar kelimeniz YouTube etiketi olsun. Bu kelime grubuna ilk etikette yer verdiğinizde videonuzun çok daha hızlı bir şekilde trafik çektiğini görebilirsiniz. Uzun kuyruklu anahtar kelime kullanımı. YouTube kanalınızda yer alan etiketlerin neyle alakalı olduğunu hem sıralama botlarına hem de kullanıcılara anlatabilmelisiniz. Bunun için etiketlerinizde mutlaka uzun kuyruklu yapıda ve genel yapıda anahtar kelimelere yer vermelisiniz. Videonuzun SEO konusunu işlediğini ele alalım. YouTube etiketlerinizde site içi SEO, site dışı SEO, yerel SEO, kurumsal SEO, SEO çalışmalarında dikkat edilecekler gibi farklı etiketleri eklediğinizde videonuzun hitap ettiği alan artacaktır. Böylece videonuz daha genel ve geniş ifadelerle sıralamalarda daha öne çıkabilir. Videolarda etiketlerin sayısı. YouTube uygulamasında en çok yapılan yanlışlardan biri etiket oranının çok yoğun olmasıdır. Yani birçok kullanıcı durumu yanlış değerlendirerek videolarında aşırı etiket kullanımına yer vermektedir. Videonuz çok etiket barındırdığı zaman daha iyi sıralama alacağı düşüncesi yanlıştır. Sonuç kısmında alta doğru indiğinizde bu yöntemi uygulayan çok kaliteli videoların çok alt sıralarda kaldığını görebilirsiniz. SEO uzmanları ve ünlü YouTuber'ların tavsiyeleri ve aldıkları sıralamalar incelendiğinde en etkili etiket kullanımının 4 ile 8 arasında olduğu görülebilir. Daha çok sayıda etiket oluşturursanız videonuzu alaka düzeyinin artması yerine YouTube sisteminin videonuzu anlamasını zorlaştırırsınız. Etiket sayısı konusunda YouTube SEO uzmanından görüş alabilirsiniz. Etiket uzunluğu ve kelime sayısı. Kanalınızda kullanacağınız YouTube etiket cümle olarak görülebilecek düzeyde uzun olmamalıdır. Birçok kullanıcı içinde çok sayıda kelime barındıran etiketler kullanmaktadır. Ancak etiketinizin kelime sayısı da kaliteli sonuçlar almak açısından çok önemlidir. Bir etikette kullanmanız gereken kelime sayısı en yüksek 3 ila 4 olmalıdır.
YouTube çalışmalarında belli bir seviyeye gelmiş olan kişiler kelime sayısı fazla etiket kullanma politikasını bırakarak alaka düzeyi en yüksek olan 3 ila 4 kelimeyi barındıran etiketler kullanmalısınız. Kullanacağınız etiket en az kelimeyle videonuzu en iyi ifade edecek sözcükleri barındırmalıdır. Alakasız kelimeler kullanmaktan da kaçınmalısınız. Böylece videonuzu kısa etiketlerle üst sıralara çıkarabilirsiniz. Online etiket oluşturucu araçlar. YouTube etiketinizi doğru şekilde oluşturabilmek için sizlere yardımcı olacak çok sayıda online etiket oluşturucu araç bulunmaktadır. Bu araçları kullanımı ve verdiği sonuçlar farklı şekildedir. SEO uzmanları ve YouTube kullanıcıları farklı araçlar tercih etmektedir. Biz sizler için www.youtubetool.com adlı YouTube etiket oluşturucusunu öneriyoruz. İşte sizlerin etiket ihtiyacına cevap verecek etiket oluşturucu aracın kullanımı. YouTube etiket oluşturucusu nasıl kullanılır? YouTube video etiket oluşturucu bir videonuz için SEO uyumlu etiket yapmanıza yardım eder. Bu uygulamayı kullanarak etiket bulma son derece basittir. Öncelikle www.youtubetool.com sitesine giriş yapın. En üstte gördüğünüz alana YouTube videonuzu URL'sini kopyalayarak yapıştırın. Etiketleri bul butonuna tıklamanız yeterlidir. Sonrasında sistem sizin için videonuzu üst sıralara çıkaracak alakalı etiketlerin hepsini listeler. Size sadece istediğiniz etiketleri alarak kullanmak kalır. Bu araç videonuzla ilgili en doğru etiketleri analiz ederek videonuzu doğru şekilde etiketlemenize yardımcı olacak etiketleri sizlere sunar. Böylece videonuz kısa süre içinde rakipleri arasında ön sıralara çıkar ve doğru yerde listelenir. Sonuç. Biz sonuca bağlayacak olursak YouTube etiket ekleme işlemi YouTube kanalınızda oluşturduğunuz tüm videoların doğru şekilde sıralanmasını ve kullanıcıların arama sonuçlarında üst sıralara çıkmasını sağlar. Videonuzda hedef anahtar kelimeyi içeren, doğru uzunlukta kelime barındıran, doğru sayıda etiket kullanırsanız kullanıcı sonuçlarında üst sıralara çıkabilirsiniz, böylece önerilen listelerde de yer alabilirsiniz.
YouTube etiketlerinizi oluşturmak için yapmanız gereken tek şey kaliteli bir YouTube etiket oluşturucu araç bulmanızdır. Bizlerin önerdiği YouTube Tool aracıyla kanalınızda yer alan videonuza en uygun etiketi oluşturarak videonuzda paylaşabilirsiniz.